İyi geceler arkadaşlar. Ben bu kanalı ilk açtığımda 3 yıla yakın oluyor. Benim burada bu kanalı açmam bir şirket değerleme misyonuyla veya amacıyla bu kanalı açmadım. Almış olduğum eğitim doğrultusunda bildiklerimi, ki ben 2021 yılı videolarında izlerseniz orada da o zaman böyle dijital ortam yok. 2021 yılında gazetelerin küpürleriyle çeşitli gazetelerde ekonomi köşe yazarlığı yaparken yine benim bu tez olarak hazırlamış olduğum program marifetiyle gazetelerde ekonomi köşe yazarlığı yaptığım gazetelerde bu yazılım program marifetiyle yatırımcıya finansal okurluk eğitimi veriyordum. Gazetenin tarihleri ve küpürlerini de 2021 yılındaki çektiğim videoların içerisinde paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar, yanlış bir şey ifade edersem beyefendi beni bağışlasın. F.A.B. Hayak rumuzlu bir abimiz, kardeşimiz bir soru sormuş. Hangi videonun altına? İş Bankası ve Garanti Bankası değerlememin altına. Daha 2 gün önceydi. Şunu da antiparantez belirteyim arkadaşlar. Siz bankalarla ilgilenmeyin demiştim. Tabii bankalar hakkında iyi şeyler söylemiyorlar. Sigortaları soruyorsunuz bana. Yani revaçta ne varsa, piyasada ne konuşuluyorsa onlarla ilgileniyorsunuz. Piyasada konuşulanların peşinden koşuyorsunuz. Hani şirketleri hallettiniz, bir sigorta şirketleri kaldı. Sigorta şirketlerinin, leasing şirketlerin peşinden koşuyorsunuz. Yarın bankalar konuşulmaya başlasın, bankaları söyleyeceksiniz. Bugün gördünüz. Garanti Bankası'na verdiğim hesaplanan fiyat. Bir de hangisini yaptıydık? İş Bankası'na yaptığımız fiyat bugün kendini ortaya koydu.
Kaldı ki banka videolarını geçmişten izleyin. Asıl mesele bu değil. Şimdi çok güzel bir soru sormuş. 2 gün önce bu bankaların altına denk gelmiş o da. Kenan Bey, daha önce hiç sorulduğuna rastlamadığım, beyefendi burada rastlamamış ama bu soru inanın bana çok sık sorulan soru. Ben bunların cevaplarını veriyorum ama buradan sormuyor arkadaşlar. Bu soruları bana buradan sormuyorlar. Onlar özelden soruyorlar. Daha doğrusu yazılımı kullanan arkadaşlar bu konuyla çok ilgililer. Şimdi soru şu. Benim daha önce de sizlere verdiğim formüle temettü kapitalizasyon yöntemiyle ben bunu veriyorum. Formül üzerinde yaptığınız değerleme için yazdığınız yıllık büyüme G neden neredeyse tüm hisselerde 1,20, reel getiri beklentisi R neden genellikle %5? Bu değerleri nereden yola çıkarak giriyorsunuz? Bu hisseden bağımsız olarak temettü vermeyen veya gelenek haline getirmemiş bir hisseyi temettü kapitalizasyon modellemesiyle değerlemek mantıklı mıdır? Yani diyor ki ya hayatında ömründe hiç temettü vermemiş bir sürü şirket var. Böyle bir geleneğe de sahip değil. Bunun bir hesaplamasını <clears throat> hangi verilerden yola çıkarak yapıyorsunuz diye soruyor. Haklı olarak. Bunu ben alması gerekenlere verdim. Onlar biliyorlar efendim. Yani bazı şeyleri burada açık açık, yani şunu ben bu formülü veriyorum. Zaten <clears throat> yatırımcı, öğrenmek isteyen yatırımcıdan daha çok yatırımcıya parayla bilgi satanlar beni yakından takip ediyorlar. Sabah akşam boşuna demiyorum, türbe gibi burayı ziyaret ediyorlar. Buradan alıyorlar. Efendim yeni model diye o hocalarımızın isimlerini de kullanarak vatandaşa hiçbir bilgiye sahip olmadan analiz satıyorlar. Atıfta bulunduğu formül bu arkadaşlar ki ben bunu veriyorum ama bu işin temelde eğitimini almamış olan insan bunu ben rahatlıkla veriyorum. Şu formülleri yerine koyup bu işi beceremez.
Dolayısıyla çok güzel bir soru, yerinde bir soru. Devam etmiş, bir büyüme hissesini indirgenmiş nakit akım yöntemiyle değerlemek mantıklı mıdır? Başta Damodaran olmak üzere birçok üstadı okumuş bir vergi müfettişi, bir yatırımcısı olarak soruyorum. Beyefendi bir vergi müfettişi arkadaşlar. Zaten yani soru geldiği zaman karşı taraf ne olduğunu söylemese sorduğu soru ne olduğunu ortaya koyuyor. Bir yatırımcı olarak soruyorum, aydınlatırsanız sevinirim, saygılar demiş. Saygı benden efendim. Not, sorularım videodaki hisselerle alakalı değildir. Mükemmel bir soru, teşekkür ederim. G neden 1.20, R neden 5.20? Üstad Damodaran'ı tam okuyamamışsınız ya da ıskalamışsınız. Oysa Damodaran bunu gayet net açıklamış. Bakın değerli müfettişim, yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerin burada bu sadece bir şirket değerleme değil, aynı zamanda bir eğitim seti olduğu için her hücrede bilgi kartları vardır. Kursörü oraya getirdiğinde yatırımcı orayın ne olduğunu bilir. O sizin dediğiniz G, yıllık büyüme G'ye Damodaran zaten zamanında yayınlarında bahsetmiş. O var yani. Siz orayı muhtemelen kaçırdınız. Arkadaşlar bilmeniz açısından, öğrenmeniz açısından bunu veriyorum. Bakın burada bir övgü yok, bir sövgü yok, eleştiri yok. Sadece çok güzel bir soru sormuş ama ben de cevap verdim ve ekledim. Peki efendim, vergi müfettişi olmanızdan ötürü izin verirseniz ben de size sorularınızdan bağımsız olarak bir soru sormak istiyorum. İzleyenlerin de bilgilenmesi açısından önemli olacaktır. KURUMLAR üzerinde vergi yükü kaçtır? Yükünü soruyorum. Teşekkür ederim. Yani şimdi o ne dediğimi çok iyi anlıyor, biliyor, anladığını bildiğini de biliyorum ama bir okuyan bunu anlayamayacak, ya diyecek %22'den %25'e çıktı, bu mu soru diyecek. Ya bir parantez içerisine koydum ki bunu diyecek olanlara yükünü soruyorum diye. Ha, farklı bir şey soruyorduğumu anlasın diye. Sağ olsun, eksik olmasın, teşekkür ediyorum. Cevaplamış.
Vergi yükü literatürde objektif ve subjektif vergi yükü olarak ikiye ayrılmakla beraber hesaplayabildiğimiz vergi yükü olan objektif vergi yükü 6 adet alt başlıkta izlenir. Sorunuza gelecek olursak vergi yükü ödenen toplam verginin üzerinden hesaplanan vergi matrahına bölünmesiyle bulunur. Yani vergi yükü eşittir ödenen vergi bölü gelir diyebiliriz. Şirket bazında kurumlar vergisi yükünü soruyorsanız ki evet, eğer Mayıs ayında vergi tahsilatı yapıldıktan sonra hesaplanmakta daha doğru olacaktır. Halka açık olmayan şirketler de göz önünde bulundurularak söylemek isterim. Genel bilgi olsun, toplam vergi yükü ise devlet tarafından toplanan tüm vergilerin gayri safi yurt içi hasılaya oranlamasıdır. Şimdi arkadaşlar, niçin bunu sordum? Önce hocamızın, beyefendinin sorusuna gelelim. Evet. Şimdi elbette hiç gelenek olmayan, bugüne kadar temettü vermemiş bir şirketin temettü kapitalizasyon yöntemiyle hisse senedini değerlemek çok da mantıklı değildir. Ama şu var, en azından temettü ödeme kapasitesini bilirsiniz. Yani adamın sırtına, adamın 50 kilo çekeri vardır. Bilirsiniz bu adam 50 kilo çimento taşır. Bunu denemek için sırtına 50 kilo çimentoyu yüklemenizi gerektirmez. Ama söylüyorum, mantıklı değildir. Ve diyor ki büyüme, tam kelimesi kelimesine okuyalım, bir yanlışlık yapmayalım. Bir büyüme hissesini indirgenmiş nakit akım yöntemiyle değerlemek mantıklı mıdır? Mükemmel bir soru. Evet, bir büyüme şirketinin indirgenmiş nakit akım yöntemiyle de değerlendirmek mantıklı değildir. Şimdi arkadaşlar, Ahlatçı Gaz'ın bu akşam geldi bilançosu, hemen yaptım. Niçin?
Yani aslında bunu paylaşıp paylaşmamakta kendimle çok mücadele ediyorum. Üçüncü çeyreği açıklandığında bununla ilgili kulağıma bir takım söylentiler geldi. Hissenin olması gereken fiyatı doğrultusunda bir arkadaşım sordu bana. Dedi ki ya bu şirket için böyle böyle bir söylentiler var hissesinin. Ne diyorsun? Dedim ki 12 aylık bilançosu gelsin bakarız. Dedi şu anki haliyle bir bakar mısın? Bakayım dedim ve bana hissenin olacağı fiyatı söyledi uzun vadede. Yani uzun vade bir yıl. Onun için uzun vadesi bir yıl. HİSSE senetlerinin fiyatlamasını da zaten bir yıllık yaptığımız için baktım, dedim ki yok be abi, yani biraz abartmışlar dedim. Konuyla çok ilgili olduğu için, yani beyefendinin sorusuyla çok ilgili olduğu için arkadaşlar bilmeniz açısından söylüyorum. Her iki soru da çok güzel, mükemmel. Diğerine geleceğim, yani vergi yükü konusuna benim sorduğum soruya geleceğim size bir şeyi göstermek için. Ama ilk önce beyefendinin soruları üzerinden gidelim. İşte o yüzden o da mantıklı değil, o da mantıklı değil ama bizde özellikle dijital ortama, şirket olarak dijital ortama geçtiğimizde hem klasik hem modern yöntem bütün HİSSE senedi olması gereken fiyatlarını, akademik çalışmaları bünyemizde sunacağız. Mesela şimdi o arkadaşımın sorusu aklımda kaldı. Hemen değerlendirdim, analizini yaptım. Bakın, temettü kapitalizasyon yöntemi, serbest nakit akış yöntemi hem öz kaynaklara hem firmaya ve piyasa katma değerine göre bu 1, 1, 2, 3, 4. 4 hisse değerlendirmede hissenin olması gereken fiyatları hemen hemen aynı arkadaşlar. Şimdi akademik olarak çalışmalar doğrultusunda birçok HİSSE senedi fiyatlama yöntemleri var. Peki bunlar akademik çalışmalar ve dünya bunlarla. Peki SPK HİSSE fiyatının hesaplanıp ortaya koyulmasına niçin rıza göstermiyor? Öyle ya, bunlar bilimsel çalışmalar. Dünyaca kabul görmüş hadiseler. Kaldı ki sermaye piyasasının içerisindeki uzmanlar da bu işi zaman zaman yapıyorlar. En azından kendi yatırımları için yapıyorlar. Peki legal olan, yasal olan, üniversitelerde öğretilen birçok SPK'nın bile, SPK'daki çalışan üstadları, uzmanları bile yetiştiren hocalar bunlar üzerine kitap yazmışken SPK niçin müsaade etmiyor? Müsaade etmemekte haklı mı? Evet, haklı arkadaşlar. Şöyle, herkesin farklı bir yöntemi var. Yani bir şirketi 100 kişi değerlendirsin, 100 kişide 100 tane farklı sonuç çıkar. Hiçbiri birbirini tutmaz. Aynı yöntemlerle yapsınlar, yüzü de farklı neticeler çıkartırlar. Ama tabii devasa uçurumlar değil. Çok az aralıklarla farklı rakamlara erişirler. Fakat burada analistin duygusallığı önemlidir. Mesela zaman zaman ben de yapıyorum. Hatta eğitim videolarımda diyorum ki arkadaşlar, ben de bir insanım. Ben de o an için objektif olamayabilirim. Çünkü ben bunu kendimde görüyorum. Yatırım yaptığım hisselerde böyle birazcık daha esneyim, birazcık daha tolereyim, birazcık daha hoşgörülüyüm. Çünkü gönlüm öyle istiyor. Hani yatırımım var ya, böyle gerçeği kabullenmekte zorlanıyorum, esnemeye çalışıyorum. Analistin objektif olma, özellikle kendi yatırım yaptığı hisselerde objektifliği, yani ben objektifim diyene inanmayın arkadaşlar. Ben olamadım. Ben kendime bile olamadım yani, öyle söyleyeyim size. İşte o yüzden SPK'nın bunu yasaklaması veya izin vermemesi son derece haklı. Kaldı ki bunun hiç ilmini almadan, ya arkadaşlar ben şaşırdım. Hani şurada Şey oranı, söyleyin, iskonto oranı. Risksiz faiz oranını iskonto oranı diye tabir edilir. Bunu iskonto oranı olarak işte bu kadar iskontolu şirket diye fiyat belirleyen arkadaşlara tanık oldum ben sosyal mecrada. İşte yani bu tür insanlar ne yazık ki yatırımcıyı burada yanlış yöne sevk edebiliyor veya bir algı yaratabiliyor. O yüzden SPK'nın buna yasak getirmesine son derece katılıyorum. Öyle de olmalı. Şimdi nereye geleceğim? Şu 3-4 kalem birbirine yakın. Fakat 3 yıllık artık getiri dönem modeline göre bakınca, yani şu olmasın, şu olmasın arkadaşlar, şirket buna göre değerlendirme yapmış veya kim artık değerlendirme yaptıysa arkadaşıma demiş ki hissenin olması gereken bir yıl sonra fiyatı bu. Şimdi şunlara baktığınızda dersiniz ki hadi ya dersiniz. Yani bu kadar da olmaz dersiniz. Lehte veya aleyhte hiç fark etmez. Ama bakıyorsunuz 3 yıllık artırı döneminde hiç şaşırmıyorsunuz. Yani absürt gelmiyor. Ama lehte ama aleyhte. Hiç absürt gelmiyor o rakam. Ha diyorsunuz. Demek ki bu yöntemle bu arkadaş şirketi hissesini değerlendirmiş. Bana söylenen rakamla birebir uyuştu arkadaşlar. Örtüştü. Yani kuruş farkı var arada. Arada kuruş farkı var. Anladım ki şirketi bu yönteme göre değerlemiş, değerlendiren ve şaşırmadım. İşte değerli abim, sorunuzu da cevaplamış olayım. İşte o yüzden birçok hemen hemen bütün hisse değerleme modellerini kullanarak mantıklı olanı, akılcı olanı, rasyonel olanı itibara alacaksınız.
Gelelim benim soruma. Beyefendiye sağ olsun büyük bir zarafet göstermiş, cevaplamış. Bunun için sordum arkadaşlar. Bunu sizler için sordum. Hani dedim ya şurada şirket karlılık oluşumu, ortak karlılık oluşumu. Bakın burada bir vergi yükü göstergemiz var arkadaşlar. Tabii bunu açmıyorum ben. Keşke küçük yatırımcı alacak olsa, bunu not edecek olsa veya ilgilenecek olsa, çünkü küçük yatırımcı bu işe ne yazık ki kısa vadede vurgun vole vurmanın peşinde. Bir şeyi öğrenmenin değil. Mesela bana bir arkadaşım gene bugün akşam yazmış. Hatırlar mısınız veya izleyenler bilir. Cemtaş'la Ereğli mukayesesi yapmıştım. Hani iddialı da konuşmuştum o videoda. Demiştim ki Cemtaş Ereğli'yi sollayacak. Aralarında 13 lira bir fiyat farkı vardı. Ereğli 13 lira öndeydi. Cemtaş o 13 lirayı kapattı. Bir 13 lirada fark attıydı. Tabii o videoyu izleyenler bu sene, şimdi bakın arkadaşlar, ben burada şirket değerlendirmek için bulunmuyorum. Yani bu bir ben o zaman yatırımcıya bir mukayese etmelerinde nasıl değerlendirmeleri gerekliliği doğrultusunda bilgi vermiştim. O zamandı, bitti. Ve kaldı ki ben bir süre sonra burayı kapatacağım mesela. Birilerinin şirket değerlemeleriyle yatırım yapacaksanız boş verin arkadaşlar bu işi. İnanın boş verin. Yani biri gider biri gelir, işte onunla yapacaksın, bununla yapacaksın. Arkadaşlar bu işi yapabiliyorsanız kendiniz yapmaya çalışın. Bunun için kendinizi yetiştirin. Yani kendinizi eğitmek için uğraşın, çaba verin. Ben değerlendireceğim, sen yatırım yapacaksın. Öbürkü değerlendirecek, yatırım yapacaksın. Veya işte hangisi hangi şirket üzerinde yüzde kaç oranında olumlu söylüyorlar, kaç kişi olumlu söylüyor ona ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bir şey söyledim önce size. 100 kişi bir şirketi değerlendirsin, aynı yöntemle, aynı formüllerle 100 tane farklı sonuç çıkar. Hiçbiri birbirini tutmaz. Çok büyük aralarında uçurum olmamakla birlikte ufak ufak farklar çıkar.
Evet arkadaşlar, bu vergi yükü nedir? Birçok arkadaşın ben bildiğini tahmin ediyorum ama lütfen yatırımcı bilsin bunu. Yani bunu buradan kopyalayıp yapıştırıp birileri gidip size bunları satmaya kalksın istemiyorum. Bunu küçük yatırımcı öğrensin. Evet, bir başka eğitim, bir başka model şirkette görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi geceler diliyorum. İyi sabahlar, sabah olacak neredeyse.